Bu sadece bilimsel bir yorum değil. Yaşadığım, hissettiğim ve zihnimde çözdüğüm bir gerçek. Bu video, komada olan zihin gerçekten ne yaşar sorusunun cevaplarını kendi içimde aradığım bir yolculuk. Hazırsan, bilincin karanlık koridorlarında bir gezintiye çıkıyoruz. Komada olmak. Dışarıdan sessiz bir beden gibi görünürsün ama içeride, zihin başka bir evrene açılmış olabilir. Benim teorime göre komada olan bireyin beyni hala aktiftir. Fakat bilinç, kendi içinde sıkışmış bir rüyada kaybolmuştur. Bu rüyalar, bazen sonsuz döngüler, bazen de hiç yaşanmamış anıların gerçek gibi işlendiği yapay gerçeklikler olabilir. Ve işte burada önemli bir kırılma noktası başlar. Bilinç, bastırılmış duyguların çözülmesiyle geri döner ya da o duygularda boğulur ve sonsuza dek kaybolur. Çünkü bilinç, sadece nöronlarla değil, deneyimle, zihinsel yankıyla ve duygularla var olur. Ben bu teoriyi sadece kitaplardan değil, bizzat yaşadığım deneyimlerle kurdum. Rüyalar içinde rüya görmek. Uyanmak için bedenimi zorla hareket ettirmek. Ve o sınırda yürürken bile beynimin bana bir çıkış yolu sunduğunu fark ettim. Beyin bazen antivirüs gibi çalışır. Kendini tarar, hatayı bulur ve sistemi yeniden başlatır. Bu sadece bir teori değil. Bilincin içsel yankısı. İçine doğduğumuz evrende en büyük bilinmezlik kendimiz olabilir. Bir sonraki bölümde bilinç nasıl oluştu, ruh dediğimiz şey aslında ne, bunlara bakacağız. Unutma, bu seri sadece bir izleyici olarak değil, bir düşünür olarak seni de içine alıyor.